<laughs> Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Baksanıza. Neyse gidip de biraz kahvaltımı yapayım. Elma varmış buzdolabında. Elma yiyorum. Çok acıkmışım arkadaşlar ya. Bugün. Pastayı da alayım. Ay açlıktan doyamıyorum ya. Her şeyi yiyorum. Neyse gidip biraz havuzumda yüzeyim. Hop. Hop. Alçağa bakayım.
Ta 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 ta.
Oh.
Sahur.
Çok güzel havuz. Oha bir dakika, burada bir yer var. Nefes alayım da girmem lazım.
Ta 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 ta.
Buradaki yer ne böyle? Bakmam lazım. Aha, çok değişik bir yer burası. Da yukarısı nereye çıkıyor ki acaba? Geldim. Aa, Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur, tamam geçiyorum içeri. Geçtim. Asla buradan çıkmayacaksın. Ya tamam çıkmayacağım.
Boneka.
Asla çıkmayacaksın. Anladım. Allah Allah. Envanterime elma ve altın elma geldi. Bunları yiyerek güçlenebilirim. Ve Tung Tung Sahur'u yenebilirim. Tamam, canlarım yenilendi.
Tung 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 sahur.
Bu köylüyü de kurtaracağım.
Boneka ambalap.
Sen göreceksin Tung Tung Sahur. Sen göreceksin. Duvar da kırılmıyor ki. Bizim buradan bir an önce çıkmamız lazım.
Tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur saat kaç bu arada? Saat 6. Uyuyalım artık biz de ya. Geçelim mi? Hani 6'ydı? 5'tir o zaman.
Tung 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 sahur.
Aa, vuruyor. Sus. Git yatağında uyu. Tamam ya.
Boneka.
Oh günaydın. Oh, sen hala uyumadın mı?
Tung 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 sahur.
Uyumuyor musun sen? Canım azalmış. Biraz altın elma yiyeyim. Oh. Sonunda. Köylü kardeş. Buradan çıkabiliriz. Takas mı yapalım biliyor muyuz? Bakalım ne varmış.
Boneka ambalabu.
Sen de her şeyi zümrüt takası yapıyorsun. Gitme. Seni kurtarmıyorum buradan. Şaka şaka kurtaracağım ya da.
Tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur sen de ona bana dikilip bakma bakma.
Boneka ambalabu.
Aa, envanterime kazma düştü. Kesin buradan kaçmak için bir şeyler yapıyor. Hey, kimse varsa bunu yapmadığına göre çok teşekkür ederim.
Tung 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 sahur.
Niye dikilip bakıyorsun sen de bana be? Bakma, bakma. Gel, gel. Kaybol. Sonunda gitti başka bir yere ya. Artık buradan inebiliriz. Seni kurtaracağım. Merak etme köylü kardeş.
Tung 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 sahur.
Tünel yapacağım buraya. Tung Tung Sahur gelmez herhalde. İnşallah birazdan. Şurayı da yer yapayım da çıkma yeri.
Köylü kardeş bekle, geleceğim yanına. Böyle yolumuzu yapalım. Yaptım. Buramız artık bizim çıkış giriş yerimiz olacak. Ay düştüm.
Ambalabu.
Burayı da açalım. Tamam, açtık burayı da. Artık giriş çıkış yerimiz burası olacak.
Boneka Ambalabu.
Tamam, Tung Tung Sahur gelmeden hemen şuradan kaçalım köylü gel. Şuraya da bir yol yapayım. Hemen kaçalım.
Boneka
Gelmez. Gelmesin Tung Tung Sahur. Yolumuzu yaptık. Köylü gel hadi. Heh, köylü de geldiğine göre gidebiliriz artık. Köylü sence nasıl kaçalım? Yani kaçtık da ne yapalım dışarıda? Bence rokette kaçalım. Şu roket gibi mi diyorsun? Evet. Tamam gel o rokete binelim. Geç. Geç, ne bekliyorsun? Heh, geç. Gelmezsen gelme. Git sen başka bir yere. Ben roketle uçmayı tercih ederim. De bu roket çalışmıyor. Çalışması için ne yapmam lazım? Aa, anladım. Siz abone olup like atmadığınız için çalışmıyor. Abone olup like atmamışsınız. Hadi arkadaşlar abone olup like atın, çalışsın. Gidiyoruz, uzaya gidiyoruz. Uzaya gidiyoruz. Sonra kurtulduk şu şeyden. Kurtulduk. Oh be. Acaba yukarı ne yapacak? Uzaya mı çıkacak yoksa uzaylılar mı gelecek? En tuzağı olmasın bu, roket vardı burada da neyse. Önemli değildir. İnşallah roketten gitmeyiz. Manzaraya bak be. Aha şuradaki ne? Oraya gidelim. Mi? Dur sen de artık yeter. Durmuyor bu. Dur. Durdu sonunda be. Karşıya nasıl uçacağım peki? Aa, burada kaldım. Niye kırdım ben bunu? Öf, buradan şeye mi atlayacağım şimdi ben? Şuraya uçmam lazım. Hemen uçmayalım. Uçuyor. E burada bir şey yok ki. Boş yere mi yaptınız burayı o zaman? Aa, düşüyorum. Ölmedim ya. Uçuyorum diye zaten. Şu köprüden geçeceğim. Luna Park'a gideceğim de gece oldu. Beni eve gidip uyumam lazım. Ev uzakta şimdi de yürüyerek koşarak giderim ben. Yakın zaten, biraz yakın.
Trallallero trallallà.
Heh, geldik evimizde.
Capu capu cappuccino assassino.
Zili çalmaya ne gerek var? Ya çalmayınca zaten kapı açılıyor da neyse. Çok karanlık olmuş. Neyse ben de uyuyayım. Herkese günaydın arkadaşlar. Gene bir gündüz oldu. Şimdi tam zamanı geldi. Patata sorular var burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi Luna Park'a gidiyorum. Evet. Bu soru var burada. Kazanabilir mi? Bu ne? Tralala tralala.
Tung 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 sahur. Capu
Liri li la la.
Ben Luna Park'a gitmiyorum.
Assassino.
La vacca Saturno
Köprüden geçeceğim tabii ki de.
Assassino.
Yok, okyanusun altından gideceğim yok yani. Hemen gidelim. Az kaldı. Geldik. Kaçıncı kaydıraktan kaysam ilk şu maviden kayacağım. Gördüğünüz şu mavi var ya, ondan kaymak istiyorum. Tabii biletsiz bedava buymuş bugün Luna Park'taki her şey. Ah, ay ay ay, düşüyorum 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 düşüyorum. Düşmeyeyim ya. Geldik. Maviden kayalım. Woohoo. Çok eğlenceli. Burası neresi? Gene macera başlıyor. Oy hay. Uçurum uçurum. Ben şunu yapamam. Kapı nerede? Ben buradan nasıl çıkacağım o zaman? Evet. Bakalım başka hangi kaydıraklar varmış. Yukarıda bu mavi şeyden göremiyorum. Cam köprüsü kaydıran da bir şey yok. Zaten bu kadarcık kaydırak. Peki yukarı çıkıyoruz. Buraya geldik. Bu kaydırak çok kısa. Çok kısa bu kaydırak. Evet arkadaşlar. Burada bakın, burada kişi kapıyı açıyor. Ben kendim açacağım elimle. Birisi olmadığı için. Wow! Wow!
Oo, ne güzel düştük. Başka kaydırak var mı bakalım? Var mı başka kaydırak? Dur şu taraflara bakayım. Yok herhalde. Dur şu sandığa bakayım. Zümrüt'ü kayan bir kaydırak olmalı. Aha burası herhalde. Bu ne? Bakalım. Burada da bir kaydırak var. Oo, güzel tırmanmalı. Bu döndüren kaydırak. Hatırladınız mı? Bir katı aşağı indi. Sonra bir aşağı indi. Ya düşmedim. Heh, düşüyorum. Düşüyorum. Bu kaydırak çok eğlenceli. Hop hop. Hemen çıkalım şuradan. Ay. Sen çıkar mısın? Eve gitme zamanı, sabah oldu zaten. Kahvaltımı yapmadım. Şurada elma almıştım. Elma. Oh. Şuradan çıkalım. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Videoyu like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmadım. Sonraki bölümde böyle bir ağaç gelecek.